Arkadaşlar merhaba, size navigasyon kullanımı ile ilgili bir video hazırladım. Navigasyonda dikkat etmemiz gereken hususlar şu şekilde. Öncelikle e, varış noktamızı belirlediğimizde bunu araç hareket etmeden belirlememiz çok önemli. Çünkü araç hareket halindeyken bir de bu adres e, yazma işiyle uğraşırsak bizim dikkatimizi dağıtacaktır. Bizim için tehlikeli durum oluşturabilir. İkincisi, navigasyona sürekli ekrana gözümüz takılı kalmaması gerekiyor. Ee, burada sol üst köşede gördüğünüz işaretler, yönlendirmeler ve oradaki e, veriler. Örneğin mesela burada sekiz yüz elli metre sonra Kurtköy yazıyor. sekiz yüz elli metre sonra Kurtköy çıkışına gir diyor bana ve burada renkli olan görüyorsunuz sağdaki şerit oraya giriş yapacağımı gösteriyor benim. Sol alt köşede olan da e, benim kalan yolumu gösteriyor. on altı dakikalık bir sürede dört nokta sekiz kilometre mesafem kaldığını ve varış saatimin on beş yirmi iki olduğunu gösteriyor. Bir de sesi açık tutmanız çok önemli. Çünkü e, o da sizi belli bir mesafeye gelmeden önce sesli olarak uyarıyor. E, hem sesli uyarı sistemi hem de sol üstteki e, bilgileri okuduğunuz zaman sürekli ekrana bakmak zorunda kalmadan e, önceden bilgilenmiş olacaksınız. Bunlara dikkat etmenizi öneririm. E, navigasyonda şu önemlidir. Size alternatif seçenekler sunar e, ama onun önceliği sizi en hızlı şekilde ulaştırmaktır. Ee, örneğin iki tane alternatif yoldan bir tanesi e, daha uzun bir mesafe olmasına rağmen trafik daha açıksa e, ve sizi daha erken götürüyorsa sizi direkt olarak oraya yönlendirir. Bunları bilmeniz önemli. E, ama genellikle benim tavsiyem özellikle İstanbul içinde ana yolları e, mümkün olduğu kadar daha sık kullanmanızdır. Her ne kadar trafik yoğun olsa bile daha düzgün yollarda ve daha belirgin şeritlerde gitmenizi sağlayacaktır. Herkese iyi sürüşler diliyorum.
Gel bana sor.